Sayın Gergerlioğlu.
Sayın Fuat Oktay, niye inkar ediyorsunuz? Öldürülen Kürtleri, binlerce faili meçhulleri vekillerimiz size bugün sordu. Niye bunlara cevap vermiyor, inkar ediyorsunuz? Kaçırılan, işkence edilen yüzlerce insanı sorduk. MİT yasasında böyle bir suç yok dediniz. İyi de biz size yasalara uyun diyoruz. Hukuka, anayasaya uyun diyoruz. Bakın size şu fotoğrafını gösterdiğim Sayın Fuat Oktay, bakınız. 500 gündür kaçırılmış olan Yusuf Bilge Tunç'un fotoğrafını gösteriyorum. Niye bakmıyorsunuz? Bir suçluluk psikolojisiyle mi bakmıyorsunuz? 500 gündür Türkiye Cumhuriyeti'nde bir insan kaçırılmış. Niye bu insan hakkında bir bilgi verilmiyor? Böyle bir skandal olamaz. Niye insanlar susuyor buna? Geçen sorduğumda bu konunun cevabı için polemiğe sığınmıştınız. Polemiğe sığınmıştınız ve suç örgütü